Ben Nuh Yıldırım, Veteriner Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Veteriner Sağlık Kulübü'nün başkanıyım. Kulübümüzün tanıtımı amacıyla buradayız. Veteriner Sağlık Kulübü, hayvan sağlığı alanındaki her şey bizim bizim konumuz, kulübümüzün, toplumumuzun amacı çerçevesindedir. Ama post, post operatif yani ameliyat sonrası hayvan bakım ve beslenmesi gibi konular bizim genel ilgilendiğimiz konulardır. Kulübümüz iki bin on üç yılında kurulmuştur. İki yıldır faal olarak çalışma yapmaktayız. Kulübümüzün en büyük etkinliği Malatya Sultansuyu Tarım İşletmesi'ne olan teknik gezimizdir. Ben ve üye arkadaşlarım bu gezide veteriner hekimliğin, veteriner hekimliğin iş sah- en büyük iş sahalarından olan atçılık sektörünü yakından tanıdık. Atları kendi atları kendi beslenme koşullarını, hayat tarzlarını inceleme fırsatı bulduk. Kulübümüz yaklaşık olarak yüz tane üyeden oluşmaktadır ve bunların hepsi Veteriner Fakültesi öğrencisidir. Ama biz Fırat Üniversitesi, Fırat Üniversitesi'nin bütün öğrencilerine açık bir kulübüz. Topluluğumuz hayvansever olan bütün Fırat Üniversitesi öğrencilerine açıktır. Genel olarak hayvansever olmaları yeterlidir. Topluluğumuz genel olarak Malatya Sultansuyu'na yapmış olduğumuz teknik gezi vasıtasıyla atçılık sektörü arası, at, atçılık sektörünü yakından tanıma fırsatı bulmuştur. Aynı zamanda kedi, köpek, pet hayvancılığında da önemli gelişme sağlamıştır. Fırat Üniversitesi'ni tercih edecek öğrencilerimize, yani Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi tercih edecek öğrencilerimize başarılar diler ve bekleriz.